Pond5.com. Pond5.com.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Onur TV stüdyolarından Kainat stüdyolarına geldik. Bugün sizlerle Kainat stüdyolarında birlikteyiz. Çok güzel manzaralı bir yerdeyiz. İstanbul'dayız. Ve kainatı okumak için Sözler Mecmuası'nın birinci sözünün mukaddimesinden başlıyoruz. Önündeki küçük bizim manifesto diye isimlendirdiğimiz, öyle sıfatlandırdığımız diyelim haddimizi aşmadan metinden okumaya devam ediyoruz. Geçen hafta, geçen programımızda ey kardeş demiştik. Neden kardeş olduğumuzu, neden Said Nursi'nin bu eserleri kardeşçesine yazdığını konuşmuştuk. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım ne kadar gidebileceğiz. Ey kardeş, benden birkaç nasihat istedin. Sen bir asker olduğun için askerlik temsilatıyla 8 hikayeciklerle birkaç hakikati nefsimle beraber dinle. Neden nasihat?
Yani
Zor bir soru.
başka bir şey değil de onu niye tercih etmişi soruyorsun, değil mi? Yani
Evet, öyle de sorabiliriz. Yani işte neden benden öğüt istemedin? Neden ben sana birkaç ayet oku bana, meal oku, tefsir oku demedin? Niye nasihat? Nasihatte özel olan şey ne?
evet, güzel bir nokta. Zaten o
Acaba buradaki nasihat şey mi? Çok özür dileyerek. Yani hani bizim bildiğimiz hani dedeler çocuklarına nasihat ederler falan gibi bir şey mi acaba?
yok. Nasihat çok kasıtlı seçilmiş bir kelimedir. İlginçtir. Kur'an'da nasihat kelimesi birçok yerde geçiyor ve genellikle de peygamberlerin sözlerinin ardından geliyor. Mesela Lut kavminin, Lut Aleyhisselam'ın kavmine karşı konuşmasında, Salih Aleyhisselam'ın kavmine karşı konuşmasında ben risaletimi tebliğ ediyorum, size nasihat ediyorum.
Risaletimi tebliğ ediyorum.
Evet. Size nasihat ediyorum diyor. Ondan sonra ben size risaleti tebliğ ettim, ben emin bir nasihat edeceğim tarzında bir ifade kullanıyor. Yani din nasihattir esprisini de birlikte düşündüğümüz zaman din nasihattir esprisiyle birlikte düşündüğümüz zaman nasihat çok kasıtlı seçilmiş bir kelimedir.
Espri derken din nasihattir tabiri nereden?
Hadis, din nasihattir.
Hadis midir? Din nasihattır.
Eddinu nasiha.
Eddinu nasiha.
Evet.
Yani bu ne demek? Din diye bildiğimiz her şey aslında nasihat.
Hatta çok ilginçtir. Eddinu nasiha kavramıyla oradaki marife diyorlar. Et takısı din sadece ve sadece nasihat, yani ancak nasihattır vurgusu da var yani.
Hı hı. Ha.
Din nasihatin ta kendisidir esprisi de var yani dolayısıyla.
Yani din dediğiniz şey nasihattir.
Evet. Evet.
O kadar mı? Değil.
O kadar.
Nasıl yani?
<laughs> Hatta
O zaman biz nasihati başka biliyoruz. Öyle diyelim.
evet, nasihati çok böyle öğütle karıştırıyoruz.
Nedir nasihat?
Şimdi nasihat kelimesini anlamamız gerekiyor. Nasihat kelimesinin nush kelimesinden türüyor. Ve özünde kelime, Arapça bir kelime, özündeki anlamı şu.
Arapça bir kelime.
Birçok tefsirlere de baktığımız zaman bu konuda uzman olan kişilerin yorumlarına da baktığımız zaman halis kılma, yani
Katışıksız.
katışıksız balın arınması, balın mesela şeyinden o nedir?
Kovanından, peteğinden,
Kovandan değil de peteğinden arınması manasında, arındırılması manasında o kavramı da birlikte kullanıyorlar. Yani arındırmak ve saflığını ortaya çıkarmak, saflığını ortaya çıkarmak kavramı var. Bir anlamı bu, bir anlamı da, ikinci anlamı ise terzilik manası da var. Yani minsaha dediğin zaman o dikiş yapan iğne manası var.
iğne. O.
Bu da çok ilginç.
Ne alaka?
Bu ben Risale'deki özellikle İşaretül İcaz'da bir kavram var. Tahliye ve tahliyeden bahseder. Yani temizleme ve süslemeden bahseder.
Birisi ha, birisi ha.
Biri sesli boğazdan gelen biraz da böyle zorlamaya yani sürtersin de bir şeyi temizlemeyi <laughs> ifade eden tahliye.
Hı hı. Evet.
Ötekisi de tahliye, yumuşak böyle akıp giden yani böyle.
Evet.
Bu yöne bakan bir de bunun da peygamberlerin risaletlerinin izah edildiği yerde mesela Bediüzzaman onu da yapar. Peygamber velayetiyle bir makama geliyor. Ondan sonra risaletiyle görevlendiriliyor.
Hı hı.
Risalet görevi bir velayetin arkasında gelen bir konum var. Din nasihattir. Peygamberler de nasihat ederler.
Tamam.
Peygamberler nasihat ederler. Dolayısıyla dinin aktarımı ki din kavramını da yine Bediüzzaman şöyle izah ediyor. Din gününe yani mesela Fatiha'da, Fatiha'nın tefsirinde Maliki Yevmiddin'i ifade ederken hakkın batıldan ayrıldığı ve hakkın apaçık gözüktüğü sebeplerin, perdelerin ortadan kalktığı gün olarak nitelendiriliyor.
Evet. Gün.
Dolayısıyla nasihat hakikatin ortaya konması, pürüzsüz, saf bir şekilde ortaya koyması manasına geliyor.
Hmm.
Peygamberlerin fonksiyonu da bu. Bize bakan yönüyle bu
Şeyle de bağlasak boşa gitmesin. Neydi?
nasihat.
Nasihat Yok.
Tahliye ve tahliye.
Tahliye ve tahliye.
Burası evet.
Orayı nasıl bağlayacağız? Yani sanki arka arkaya gelmiş gibi oldu.
Şimdi hani dedik ya burası manifestodur. Yani Bediüzzaman aslında ne yapmak istediğini, paradigmalarını burada o küçük şeyde nedir paragrafta söylüyor.
Evet, evet, evet. Paragrafta.
Yani bir ne dedi? Ben insan olarak, bir kardeş olarak sizinle muhatabım.
Doğru.
Ben insaniyetimi kullanacağım. Sizinle eşit bir seviyedeyim. Ama neye muhatap olacağım? Nasıl muhatap olacağım? Hakka muhatap olacağım. Hakkı arayacağım.
Doğru.
Hakkı istiyorum. Hakkı arıyorum. Hatta bir yönüyle de senin hakkı arayanlar muhatap olsun bana diye bir şey var.
Oo.
Peygamberler de hakkı getirenlerdir. Orada nasihat, peygamberimizin şöyle bir sözü var. El ulemâ veresatul enbiya. Alimler nebilerin varisleridir. Yani nübüvvet mesleği alimler kanalıyla devam ediyor.
Hı hı.
Yani nübüvvet bitmedi. Yoksa yani peygamber 1400 sene önce geldi, bana ne diyebilirsin yani. Peygamberlik artık yok, peygamber yok. Dolayısıyla bana örneklik teşkil edecek biri yoktur denebilir.
Hmm.
Ama ulema bunu üstleniyor.
Nübüvvet.
Bu ulemaya bu görev verilmiş. Ulema derken ulema zaten bunu üstlenen kişidir. Artı müminlerin de görevidir nübüvvet. Dolayısıyla Bediüzzaman aslında burada nasihat ediyorum derken nübüvvet mesleğini, onu da konuşalım altına, nübüvvet mesleğini bir nevi devamının vesile oluyorum. Doğrudan doğruya hakikati size peygamberlerin yaptığı tarzda, onların mesleğine uygun bir tarzda sunuyorum manası da var. Burası önemli. Fakat şu veçesi, yani velayet ve risalet esprisini de düşünerekten iki yönlüdür. Burada bak, hem kendime nasihat edeceğim, benim nefsim herkese nasihat, hem de başkasına, anlatabiliyor muyum? Başkası bilip dinlemek isteyen gelsin benimle dinlesin. Nasihatin iki yönünü de vurguluyor burada.
Hı hı.
İki yönünü de vurguluyor. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Nasihatin iki yönü var. Nedir? Birincisi yönü senin temizlemene bakan, saflaşmana bakan bir yönü. Saflaştıktan sonra o saflığın başkasına aktarılması yönü. Yani bir nevi tahliye ve tahliye.
Ha.
Yani bu nasihatın şartıdır.
Nasihatın şartı gibi de anlıyoruz bunu bir yanda. Önce temizlenip sonra ikincisi neydi?
Hı-hı. Süslenmek. Ama burada çok ilginç olan bir nokta, çok önemli olan bir nokta, siz süslenmiyorsunuz.
Hmm.
Mesela siz bir odada bir penceresiniz. Siz odada duruyorsunuz.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Odada insanlar var. Pencere kirli. Birinci taraf, birinci şu. Eğer ve odanın içerisinde güzel, süslü bir şey. Karanlıktan bir şey göremiyorsunuz.
Evet, çünkü cam kirli.
Ne yapıyorsun? Kirli. Pencereyi temizledikçe odanın içindeki güzellik veya ışıktaki güzellik tezahür ediyor.
Tahliye ediyoruz.
Tahliye. Siz tahliye ettikçe tahliyenin arkasına zaten tahliye geliyor. Siz bir şey, özel bir şey yapmıyorsunuz.
Hmm.
Sizin yapmanız gereken, yaptığınız şey sadece tahliyedir. Nasihatin özü de budur. Yani
Oo. Yani Nasihat edecek kişi, nübüvvet mesleğini devam ettirecek kişi ilk yapacağı şey önce kendini arındırmak.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Kendini arındırdığı zaten o zaman zaten hani üzerindeki ışıltılar, üzerinde tezahür eden ışıltılar görünmeye başlıyor doğrudan.
Evet.
Öyle mi anladık?
Evet. Yani burada insanın kalbi bir ayna gibi hakikati gösterebilecek mahiyette.
Evet.
Ama nefis denen şey onu örtüyor, onu kirletiyor.
Doğru.
Hakikati görmesini engelliyor.
Hmm.
Dolayısıyla öncelikle o nefsin kirinden arındırmak gerekiyor. Çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Yani gerek işte peygamberliğin fonksiyonu, işte velayet ve nübüvvet veçesi. Mesela Resulullah'ın önce Mekke hayatı, sonra Medine hayatının gelmesi de bu espriye bakıyor.
Hmm.
Önce bir, siz ne adına hareket ediyorsunuz? Neyi ön plana çıkartıyorsunuz? Anlaşılması için önce ben hakkı arıyorum, hakkı ortaya koyuyorum diyebilmeniz için hangi hakkı?
Hı hı.
Yani sizin belirlediğiniz bir hakkı mı yoksa sizi yaratanın belirlediği bir hakkı mı? Sizin.
Hmm.
Dolayısıyla buna ortaya çıkması için ne yapıyorsunuz? Önce ben kendi adıma hareket etmiyorum.
Kendinizi çıkartıyorsunuz aradan.
Onu çıkartmanız lazım. Burada tahliye meselesi. Mesela ve ma yuntiku anil heva in huve illa vahyun yuha. Mesela ilginçtir. Yani o kendi nefsinden konuşmazdı.
Oo.
O doğrudan doğruya vahiy sunardı.
Orada nefis mi diyor?
Evet, yok, Resulullah'ın sözü bu. O peygamberler kendi nefislerinden konuşmaz. Kendi hevalarından konuşmaz.
Nefislerinden diyor yani. Hmm.
Doğrudan doğruya hakkı getirir. Burada bize aslında neye muhatap olmamız gerekiyor? Nasıl muhatap olmamız gerektiğini da öğretiyor bize Bediüzzaman. Bir, hakkı dinleyeceğiz. Hakkı dillendireceğiz. Onu demeye getiriyor.
Oo.
Yani dolayısıyla hakkı dillendireni dinleyin veya hakkı dinlendireni dinlemek istiyoruz. Herkes bunu istiyor. Herkes bunu istiyor. Hakkı işitmek istiyor.
Yani gerçek nasihat istiyoruz.
Gerçek nasihat istiyorsun. Benden birkaç nasihat istedin. Yani hak istedin. Din istedin. Din haktır zaten. Yani bu nasihat kavramının içerisinde böyle bir anlam var. Yani dolayısıyla yine bir manifesto ortaya koyuyor.
Çok muazzam.
Yani ben kendi nefsimi, kendi duygularımı, kendi hissiyatımı bu hakikatin üstünü örtmeme gayretiyle sana hakikatin doğrudan doğruya yansımasına vesile olacağım demektir. Hakikatin senin dünyana açılmasını çalışacağım. Ama önce kendimi aydınlatacağım. Zaten kendimi aydınlatamazsam ki önce de öncelik sonrası yok zaten. Kendimi aydınlattığım ölçüde yani perdeyi sisleri demiş,
Evet, evet, evet. Camı temizledikçe, aynayı temizledikçe hakikat sana görünür.
evet görülür. Bana da görülür, sana da görülür.
Aynen.
Dolayısıyla ben bu görevi yapacağım manası var. Zaten sen de bu görevi yapan birini dinle anlamı var. Fakat burada ilginçtir. Hadisin devamı da var.
Nasıl?
Diyor ki din nasihattir diye soru soruluyor.
Din nasihattır.
Ondan sonra kime nasihattir diyor.
Evet. Ashab soruyor değil mi?
Kime nasihat? Ashab soruyor. Orada bulunan, etrafında bulunan. Bir, Allah'a nasihattir. Kitabına nasihattir. Peygambere nasihattir.
Evet. Yöneticilere nasihat.
İmamlara nasihattir ve müminlerin hepsine nasihattir diyor.
Ne, hani müminlerin hepsine nasihattir kısmını kolayca anlarız da Allah'a, peygambere nasıl nasihat vereceğiz?
Allah'a nasihat. Evet. İşte bu önemli bir nokta. Burada aslında her zaman anlamamız gereken nasihatin anlamı benim dünyamdaki anlamı ve yansımalarını görmek açısından
Bir kere şeyi tekrar hatırlayalım. Nasihat dediğimiz şey bizim dilimize yerleşmiş kalıp haliyle öğüt değil.
değil.
Ben bildiğimi sana anlatıyorum değil.
Hı hı.
Tabiri caizse benim aradan çıktığım pür hakikat.
Çıkmam gerekiyor.
Çıkmam gerekiyor.
Zaten öyle insan bir şeye bakarken arkasındaki background'a göre bakar. Yani geçmişte biriktiklerine bakar.
Geçmişte biriktirdiği her şeyle birlikte.
Dolayısıyla onlardan arınmak ne kadar mümkündür onu bilemiyorum ama onlar benim hakikati görmemi etkileyen unsurlardır.
Tabii.
Hakikati perdeleyen unsurlardır. İşte o perdeleyen unsurlardan arınarak bakmak önemlidir orada. Nefsin hakikat üzerindeki engellerini aşmak demektir. Ve çok ilginç bir şey de o şey veçesini konuşmadan önce, bu demin 4, 5 söylediğim 5 veçeyi konuşmadan önce çok ilginç mesela. Birincisinde peygamberin biri şöyle diyor. Ben size şu anda nasihat ediyorum.
Tamam.
Yok, risaleti tebliğ ediyorum, nasihat ediyorum diyor.
Hı hı.
İkincisinde diyor ki ben size tebliğ ettim, hakikati tebliğ, risaleti tebliğ ettim, ben emin bir nasihatçıyım.
Tamam.
Burada aslında bize ne yapmamız gerektiğini, nasıl yapmamız gerektiğini, kimden almamız gerektiğini vurgulayan bir şey var, unsurlar var. Bir, biz hakikati arayacağız. Hakikati ararız zaten. Ve hakikati hak olarak bize sunandan alacağız. Kendinden katmayan, doğrudan doğruya bizi hakikati yüzleştirenden. Mesela şuraya bakıyoruz. Şu ağaçlar çok açık konuşan birer bir nevi Resuldür.
Evet.
Bize haber getiren, risalet görevini yapan, haber getiren birer Resuldür, birer nebidir.
Risalet. Yani nasihat ediyorlar bize.
Haberci, nasihat ediyorlar.
Kendileri aradan çıkmışlar.
Evet, gerçekten bir çiçeğe, bir ağaca baktığın zaman, dikkatle baktığın zaman üzerindeki güzellik, zinet, süslere bakıyorsun, bir de toprağa bakıyorsun. O kadar güzel konuşuyor ki, bak diyor, ben bir sanat eseriyim.
Tabii.
Ve bu sanat eserinin, bu sanatın, bu güzelliğin sahibi ben olamam.
Doğru.
Ben olamam diye apaçık bir şekilde kendisini, evet, dikkat eden nazara, toprağa bak, bir de bana bak.
Dikkatli bir nazara bunu söylüyor.
Ben bu topraktan çıktım. Dolayısıyla ben bu güzelliği yansıtan olamam.
Doğrudan doğruya benim sanatkarım benim üzerimden size konuşuyor diyor.
Diyor.
Çok açık değil mi? Dolayısıyla bizim konumuz da bu çiçek gibi olmalı veya toprak gibi olmalı. Toprağın üzerine çiçekler bitmiş. Toprağın üzerine çiçekler güzel çiçek, bak yeşil çimler var, çiçekler çıkıyor. Toprağa sorsan bunları sen mi yaptın? Bir bana bak diyecek ya, sipsiyah, kapkara, kupkuru bir şeyim ben.
Evet.
Nasıl bu güzellikleri, bu sanatı, bu ziyneti bana verebilirsiniz diye çok açık bir şekilde tahliye yapıyor ve zaten yaratıcının, bu çiçeğin yaratıcısının sanatı, ziyneti, eseri bariz bir şekilde onda tezahür ediyor.
Peki o az önce söylediğin mesela Allah'a ve peygamberine nasihat etmek konusunu nasıl devam ettireceksin?
Şimdi onun benim hakikatle olan muhatabiyetimle alakalı. Şimdi mesela Bediüzzaman onu da şöyle,
Bunu da söyleyip bağlayalım.
hepsini bitirelim, dördünü de.
Evet tabii tabii.
Mesela çok ilginç şey kullanıyor. Sen diyor bu sibet bahsinde anlatırken yaratıcı seni bir model edinmiş. Kendi sanatını, kendi güzelliğini, kendi sanatını sende icra ediyor. Yani bir terzi gibi senin üzerinde elbiseyi biçip kesiyor ve bir şey çıkarmak istiyor. Ve sana da ücretini veriyor diyor.
Doğru.
O zaman diyor sen niye bunu böyle yaptın diye sorgulama diyor. Anlatabiliyor muyum?
Doğru öyle diyor.
Yani anlamak için sorgulayabilirsin. Hikmetini anlamak için ama sanat, şimdi dolayısıyla Allah'a karşı nasihatçı olmak, onu vahdaniyet, tevhidle ilişkilendirenler var. Ben şöyle anlıyorum. Yaratıcı, beni yaratan, bütün kainatı yaratan benim üzerimden bir mesaj vermek istiyor.
Evet.
Ben o mesajı anlatabiliyor muyum? En doğru şekilde yansıtacak, perdelemeden yansıtacak bir şekilde onun gayesine hizmet etmem gerekiyor.
Hı.
Onun olmamı istediği gibi olmam gerekiyor.
O zaten hani tabiri caizse kesiyor, biçiyor bir şeyle benimle bir nasihat veriyor aslında.
Evet.
Öyle diyelim.
Hakikati ilan ediyor.
Hakikati ilan ediyor.
İşte o hakikate perde olmayacağım.
Ben de ona tabi oluyorum.
İşte yaratıcıya karşı nasihat demek, yaratıcının maksadına uygun hareket etmek, ona hizmet etmek manasına geliyor.
Uygun hareket etmek.
Yani ben karıştırmayacağım. Yönetmen ister kabul et, ister kabul etme meselesi o. Yönetmen kendisi bir senaryo kurgulamış ve senaryoda sana bir görev vermiş. Aslında ben bunu çok daha güzel yaparım. Olmaz. Senin maksat, seni seçmiş ve sana bir şey yüklemiş, görev yüklemiş.
Evet.
Mesele şu. Sen mi sana yönetmensin, o mu yönetmen?
Tabii. Ben bu başıma gelen bu hal doğru bir hal değil dediğin zaman nasihatı kırmış oluyorsun.
Eğer yönetmen kırmızı oluyorsun.
Allah'a evet eyvallah.
Bunu, dolayısıyla ben ne yapacağım? O senaristin yaptığı maksadına en uygun tavrı göstererekten onu memnun etmeye çalışmam yaratıcıya karşı nasihattir.
Bu bir. Evet.
Allah. İkincisi kitaba nasihat. İnsanın Allah'ın kelamı insanın içindedir.
Evet.
İnsanın içindedir. Vicdan da zaten otu dinlendiren bir şeydir.
Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklandırmak tabiri var ve Resulullah için de o yaşayan Kur'an meselesi de. İşte biz de içimizdeki Kur'an'ı bizimle vermek istediği, yaratıcının verdiği mesajı lisanımızla da, halimizle de, ahlakımızla da izhar etmemiz nasihati ifade eder.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla Kur'an'a karşı nasihat etmek demek, Kur'an'ı konuşturmak, hayatımızla, ahlakımızla konuşturmak manasına gelir.
Hı.
Ve okuyanlara da onu dinlettirmek manasına gelir. Üçüncüsü,
Kur'an'da her ne varsa ona aynen ayna olmak.
evet.
O eyvallah.
Üçüncü de nedir? Resul'e karşı nasihat. Resul'e nasihat.
Evet, Resul'e.
Yani bunun da esprisi şu. Ben onun, yaratıcının, sanatkarın bir örnek modeli vardır.
Hı hı.
Yani ne yapar? Yapmak istediği bir, hedeflediği bir model var. Der ki bunun gibi olsun istiyorum der.
Hı hı.
Ben diyor ki kendime tabi değilim. Kendi bildiğimi okumuyorum. Senin bana önerdiğin, gösterdiğin kişiye benzemeye çalışıyorum. Onun gibi olmaya çalışıyorum. Dolayısıyla ona benzemek suretiyle yaratıcının maksadını yerine getirmek. Anlatabiliyor muyum?
Terbiye süreci.
Evet, terbiye. O zaman nefsimden değil, nefsimden olup olmadığını nereden anlayacağım?
Eğer Resul'e benziyorsa yaptığım hareket nefsimden değildir.
Ne diyor? İn kuntum tuhibbunallah fettebiyuni yuhibbukumullah. Eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun diyor. Allah'a uyduğumun göstergesi ne olacak? Ona uymuş olmamdır. Ben Allah'ı seviyorum. Benim kalbim temiz. Nasıl? Hem kendin bunu algılayamazsın hem de başkası da göremez. Ben ona uymak suretiyle onu sevdiğimi gösteriyorum. Bak kendi nefsimi değil, onu senin tercih ettiğini tercih ediyorum diye göstermiş oluyorum.
Çünkü kainatta varoluş programı da oraya çıkıyor.
Evet.
Yani eğer hani öyle diyelim rol model, varoluş modeli Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'sa bütün herkesin ona benzemeye zaten gayret etmesi lazım.
Hı.
Aksi takdirde yaratılış maksadına ters olacak.
Çok uzatmamak için
Eyvallah.
Ulul Emri de söyleyeyim. Bediüzzaman'ın orada da ölçüsü var. Eğer peygamber şey diyor, halife diyor veya yönetici diyor, Allah ve Resulüne uyarsa biz ona itaatle mükellefiz diyor.
Hı hı.
Ama uymazsa peygamber de, şey de olsa, halife de olsa, padişah da olsa hayduttur diyor. Uymayız diyor.
Hı.
Orada demek ki biz bize bir şeyi hakikati getirene doğru olduğu zaman ona itaat etmek ve yanlış olduğu zaman ona itaat etmemek veya işte isyan etmek manasına değil de doğruyu doğruya yönetmek tavrıyla bunu ne yapıyoruz?
Hı hı. Doğruya
Bu görevi yapmış oluyoruz.
hı.
Nasihat görevini yapıyoruz. İnsanlara olan, yani bütün müminlere olan konumumuz da o. Kendimizi hakikate açıyoruz. Hakiki temizleyerek hakikate açıyoruz.
Temizleyerek.
Dolayısıyla insanlar hakikatle yüzleşmesine vesile oluyoruz. Ve çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Burada bir uygulamayla da bitirelim inşallah onu. Pratik bir örnek üzerinden. Mesela insanlar orada şeyde diyor ki siz nasihatçileri sevmezsiniz.
Oo, doğru.
Siz nasihatçileri sevmezsiniz. Mesela insanlar tercih yapacaklar. Mesela evlilik tercihi yapacak. Meşveret yaparlar insanlarla falan. Meşveret eğer kafasında Tamam, bu benim hoşuma gitti, nefsimin de hoşuna gitti diye kafasında bir şey oluşturmuş ve nefsani bir karar vermişse ona dopdoğru konuşacak, dosdoğru konuşacak kişiye gitmez.
İstemediği bir cevabı verecek kişiye gitmez.
İse yani nefsini okeyleyecek kişiye gider. Siz nasihatçilerden hoşlanmazsınız.
Halbuki
Nasihatçı size ne yapacak? Ayna tutacak. Senin içindekini, senin nefsini doğrudan sana gösterecek. Ama gerçekten hakikati arıyorsak, bize dosdoğru bize gösterecek olana gideriz.
tabii doğru.
O yüzden siz nasihatçıları sevmezsiniz. Nefsani bir şey çıkardınız, karar aldınız. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
O kararı uygulamaya çalışın. Bu çok önemli bir nokta. Yani bütün tercihlerimizde insanlara danışırken, danıştığımız insanı seçerken bile burada nasihat mı almak istiyoruz yoksa kendi verdiğimiz kararı onaylattırmak mı istiyoruz esprisi var.
Çok enteresan.
Yani hayatımıza bakan yönüyle de böyle bir şey var.
Nasihat alırken de verirken de aynı ölçü kullanılır tabii.
Evet.
Eğer nefsimizden veriyorsak hakikat değil o.
Evet, tabii tabii.
Yani nasihat değil dolayısıyla.
Evet. Evet, evet.
Eyvallah. Efendim birinci sözün başındaki kısmı okumaya devam ediyoruz. Bugün nasihat üzerine konuştuk. İnşallah bir sonraki programda yine görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Allah'la kalın, hoşça kalın.